Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Mobile Legends'ta lag sorununu çözüyoruz. MS ve lag sorunu. Öncelikle sağ üst tarafta ayarlar tuşuna tıklayıp aşağı çekiyoruz. En baştan aşağı çekiyoruz. Hız modu kapalıysa açık duruma getiriyoruz. 3G'den 4G'ye geçiyor. Kapattık. Açık, normalde kapalı durumda açık duruma getiriyoruz. Veya yine kasma yapıyorsa telefonunuzun özellikleri büyük ihtimal düşüktür. Buradan bazı verileri düşürebiliriz. Mesela hız modunu açın, her zaman açık olsun. Burada gölgeleri kapatabilirsiniz. Hasar metnini kapatabilip lag'ı azaltabilirsiniz. Renk körü filtresine gerek yok. FPS iyileştiriciyi her zaman açık tutun. Lag oranı düşsün. Daha akıcı, daha yüksek performansta <clears throat> oynamak isterseniz burada grafikleri düşürerek daha hızlı, daha akıcı, telefonunuz özelliği düşükse bunları yapın. Yüksekse yüksek kullanın. Telefonun özelliğine göre burada grafikleri seçin. Daha hızlı, daha iyi performans alabilmek için bunları yapmanız gerekli. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.